Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Zeynep.
Alışveriş yapıyoruz.
Hadi bakalım yapalım. Neler alacaksın? Elinde ne aldın bakabilir miyim? Göster.
Bundan arkadaşımdan var zaten. Aynı giyince.
Aynı giyineceksiniz.
Evet.
Peki şu elindeki ne? Nereden aldın bunu? Şu top ne top?
Hangisi?
Top ne? Evet, ne o?
Yumuşacık.
Sık bakalım.
Bana da verir misin ya? Şöyle mi sıkıyoruz? Patladı.
Patlayacak baba.
Hadi bu tarafa gidiyoruz.
Gel.
Şimdi alışveriş bu tarafta. Hadi gel bakalım. Şu seçtiklerimizi de göster bakalım babası. Arkadaşlar görsünler.
Benim seçtiklerim burada. Arkadaşlar benim seçtiklerim burada.
Şöyle.
Bir adet pantolon.
Bir adet kıyafet.
Nasıl bir kıyafet aldın bakalım?
Bak.
Çok güzel. Arkasında döndü.
Böyle böyle.
Evet.
Çok güzel.
Evet, pantolon bu.
Bak.
O kıyafeti de göster babası.
Anne ya durdu.
İzleyicilerimiz seçsin.
Dur.
Hadi gel bakalım.
Bırak kızım.
Başka neler varmış? Baksana Zeynep, bu da çok güzelmiş.
Bak şemsiye kaldı.
Bunu da alayım mı? Denemek ister misin?
Ama anne bu şey yaş. Bak. Bu 6 yaş değil.
Tamam, ben sana burada yaşını bulurum. Bak burada 8 yaş var. Hadi bunu da tut, bunu da deneyelim. Gel bakalım başka neler varmış.
Hadi bırak.
Bunu da bırakalım. Hı. Hadi gel bakalım.
Anne çoraplar çok güzel.
Evet, çoraplar çok güzel. Bak Zeynep, şöyle bir şey de varmış. O nasıl?
Nasıl bakayım?
Beğendin mi?
Bana bırakır mısın?
Hı?
Bırak bana.
Neyi? Bunu mu?
Aha.
<laughs>
Bak şöyle çiçekli bir şey de var.
Aa evet.
Aha.
Beğenmediniz mi? Oo Zeynep, burada neler varmış böyle?
Anne kulaklık.
Evet, kulaklık.
Apası apası.
Ne kadar güzel şeyler var. Değil mi?
Yumuşacık.
Bak bak şapkalara bak, çok tatlı.
Yani. Ay yumuşacık.
Evet.
Ben yumuşakları severim arkadaş. Peki siz sever misiniz? Yorumlara yazın.
Gel bakalım burada neler varmış. Bak bunlar da çok güzel.
Anne çok güzel.
Evet, bunu denemek ister misin?
Bunu eskiden giymiştim ama denemeyeceğim.
Neden? Sevmedin mi?
Sevdim ama. Eskiden denemiştim.
Ama burası biraz daha küçükler için.
Anne!
Aa, Barbie.
Barbie.
Çok güzel.
Ama ben Barbie'leri sevmem.
Sevmez misin?
Siz sever misiniz? Ben sevmem Barbie'leri. Yorumlara yazın. İkisini de yorumlara yazın.
İkisini de yorumlara yazın arkadaşlar. Burada neler varmış? Kazaklar. Aa, bu da güzel değil.
Anne!
Ne gördün?
Otursun eşofmanı var ya.
Bak.
Evet, o da çok güzelmiş. Hadi gel elimizdekileri deneyelim bakalım.
Tamam.
Biz bir deneyip gelelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, Zeynep giyindi.
Ta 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 ta.
Nasıl, güzel mi? Beğendiniz mi?
Arkasına bakın.
Çok güzel.
Konami var, Mayvale var. Başka ne var? Diğerlerinin adını unuttum. Neyse. Bak önlerde ne var? Sina, Konami, maymun ne diyeyim?
Hello Kitty.
Hello Kitty, Kuromi.
Evet. Diğer kıyafetimiz de bu.
İkinciyi de giydim. Ta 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 tam. Ama yine bunu giydim.
Evet, pantolonun üstüne bu siviti denedik değil mi? Bu nasıl? Güzel mi? Beğendin mi?
Evet. Üçüncü de bu. Bu en güzeli, alıyorum.
Nerede giyeceksin bunu?
Gösteride.
Gösteride mi giyeceksin, karne gününde mi?
Karnede.
Evet, yarın Zeynep birinci dönem karnesini alıyor arkadaşlar.
Heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet, bunu alacağım oğlum. Bye.
Evet, kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
<laughs> Bye.